O kadar çok yalan öğretildi ki bize. Enver Paşa, milliyetçi Enver Paşa Bulgaristan'ı bizden koparmış. Yane Sandanski ile, Yane Sandanski'nin Makedon Milli Marşı'nı YouTube'da açın, kulağınızı verin. Adını duyarsınız. Yane Sandanski. Yane Sandanski Bulgaristan'ı koparmış. Bizim toprağımız Doğu Rumeli'yi almış. Bu milliyetçi vatansever İttihatçılar diyor ki az yaptın tabiri caizse. Birlikte kim? Enver Paşa, Genelkurmay Başkanı. Devlet böyle gitti. Savaşlarla gitmedi. Yıkılmadı, yıktılar. O yüzden ben naçizane diyorum. Altı asırlık devleti altı yılda yıktılar. Saymaca. Dipnotları var, tarihleri var. Hocam söyledi. Yıkılacak devlet vallahi değildi. Yeminimi saymayın. Dipnotları var. Bakın görürsünüz. Hangi Genelkurmay Başkanı, hangi terör örgütüyle o ülkenin toprağını kopartmış ve orada devlet kurmuş terör örgütü lideriyle o ülkenin cumhurbaşkanına darbe yapar? Tarihte kaç tane böyle hadise görebilirsiniz? Sonra gelin Sultan Hamid'i suçlayın. Ne yaptı bu adam? Ülkenin topraklarını korumanın dışında bu adam ne yaptı?